Merhaba Eyla orgu severler. Bugün sizlere gelin yeleği olarak çalışmış olduğum bu firkete şiş e, yeleğimizin birkaç e, farklı rengi var elimde. Onların resimlerinden bir e, video hazırladım. Sizlere elimdeki renkleri göstermek istiyorum. Hemen teslim e, örmüştüm bu yeleklerimizi. Krem renk, pembe ve çok e, tatlı uçuk bir kahverengi tonunda ördüm. kırk kırk iki beden arasında. Burada hatta sizler için bir broşla da resimledim. Görmüş olduğunuz gibi birkaç farklı detayda resim çektim sizler için. Şu an e, videodaki krem rengimiz. Hepsi simli olarak örüldü. Örgümüzün de bu yönünü kullanıyorum bu arada. Bu da çok tatlı, e, uçuk bir kahverengi tonu gibi. Birazdan e, onun da daha detaylı bir e, renk resmi gelecek. Dördü bir arada. Orada renklerin e, ayırdına varabilirsiniz. Tam rengini ifade edemiyorum açıkçası. Açık lila gibi de duruyor. Çok güzel bir renk. Dediğim gibi elimde hemen teslim. Sipariş edebilirsiniz. Instagram hesabından Sedef Eyla Örgü adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.